Genişletilmiş analizde limit sıkıştırma teoremini seçtim. Sıkıştırma teoremi ya da bir diğer adıyla sandviç teoremi, şu ana kadar öğrendiğimiz limit kural ve yöntemlerinin yeterli olmadığı bazı durumlarda bir fonksiyonun limitini bulmamızı sağlar. Teorem, bir f fonksiyonunun x eşittir a noktasını içeren bir aralıkta bu noktadaki limit değerlerini birbirine eşit ve limit olarak hesaplayabildiğimiz g ve h fonksiyonları arasında kaldığımızı gösterebiliyorsak, f fonksiyonunun bu noktadaki limiti de L olmak zorundadır. I reel sayılar kümesinde bir aralık I elemanıdır R ve A aralıktaki bir nokta A elemanıdır I olmak üzere I aralığındaki her x için birinci gx küçük eşit fx küçük eşit hx ve limit x a'ya giderken gx eşittir limit x a'ya giderken hx eşittir l olduğunu gösterebiliyorsak limit x a'ya giderken fx eşittir l olmak zorundadır. Limit fonksiyonunun x eşittir a noktasındaki değeriyle ilgilenmediği için sıkıştırma teoreminin bir koşulu olarak belirttiğimiz gx küçük eşittir fx küçük eşittir hx eşitsizliği x eşittir a noktasında geçerli olmak zorunda değildir. Önemli olan fx değerinin bu aralıktaki x eşittir a dışındaki noktalarda iki fonksiyonun arasında kalmasıdır. Sıkıştırma teoremini grafiksel olarak aşağıdaki gibi gösterebiliriz. Bu grafikte g ve h fonksiyonları sırasıyla f fonksiyonunun üst ve alt sınırlarını oluşturmaktadır. Dolayısıyla bu iki fonksiyonun bir noktadaki limitinin tanımlı ve eşit olduğunu biliyorsak, f fonksiyonu da bu noktadaki limitin bu değere eşit olması gerekmektedir. Şimdi bir örnek bakalım. Burada zaten sıkıştırma teoreminin grafiğini çizdim. Örnek, limit n sonsuza giderken kosen bölü 2n artı 1 limitinin sonucunu bulunuz. Şimdi eksi 1 küçük eşit kosen küçük eşit 1, 1 bölü 2 ile çarparsak her iki tarafı eksi 1 bölü 2 üzeri n artı 1 küçük eşit kosen bölü 2n artı 1 küçük eşit 1 bölü 2n artı 1 ve bize sorulan limiti eşitsizlikte ifade etmiş oluruz bu şekilde. Şimdi her eşitsizlikte de limit n sonsuza giderken eksi 1 bölü 2n artı 1 0 olur. Küçük eşit limit n sonsuza giderken kosen 2n artı 1 küçük eşit limit n sonsuza giderken 1 bölü 2n artı 1 0 olur. Yani paydanın derecesi n sonsuza giderken 0'dır. Her iki eşitsizliğin de sonucu aynı olduğu için sıkıştırma teoreminden dolayı limit n sonsuza giderken kosen bölü 2n artı 1 eşittir 0 olur. Bu şekilde de hem teoremimizi göstermiş olduk hem de teoremimizle ilgili örneğimizi çözmüş olduk. Teşekkür ederim.